Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Güncellemeden bahsetmiştim diğer bölümde. Bugün de güncel konulardan bahsedelim. Hiç vakit kaybetmeden hadi videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayız. Bakalım hemen bir mesajımız gelmiş. Mesajımız neymiş? Oyun bize ne vermiş? yüz tane anahtar vermiş. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ama e, söylediklerimiz, videodaki söylediklerimizin hiçbir şekilde bir yararı olmamış. Bizi dinlememişler. Darkness Rises Facebook grubunda falan her şeyi paylaşıyorum. Videoları paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Oradan da çığırıyorum arkadaşlara. Ama sesimizi duyamıyoruz. Lobi mağazasına bakalım. Gelmiş mi bin elmasla çantamız? Gelmemiş. Balıkçılık etkinliği gelmiş. Haftalık görevlerimiz varmış. Haftalık görevlerimizi yapacağız. Evet, hiçbir şey gelmemiş gene her zamanki gibi. Bu hafta P V P'nin resetlenme haftası. Bu hafta duello kasacağız. Duello başlatacağız. Biliyorsunuz ki pazar günleri duello resetleniyor ve sizlerle duello oynayacağız. Bir yorumlarda arkadaşımız demişti ki abi demişti işte cadı oynar mısın? Cadı P V P'de nasıl bir karakter? Cadı ile oynamanı istiyorum demiş. Arkadaşımızı kırmadan cadımız iş görecek bir cadımız var. Evet arkadaşlar, hemen P V P'ye başladık. Oğlum dur lan. Oyda adama bak ya. Gel bakalım buraya, gel gel. Gel. Dur. Tamam, çok vurdun. Güzel anı yakalayacağım. Sen bir gel bakalım böyle. Bir gel böyle. Şu skill çok güzel ya. Oğlum. Kaçma lan. Gel buraya gel. Oo. Lan. Gel lan buraya. Hadi bakalım. Yaylan. Evet, yeni bir arkadaşımız geldi. Hep warrior'lar geliyor bu ara. Hayırdır? Dur oğlum dur, sakin. Al lan sana bir tane. Heh. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Al kafana. Hoş. Al bir tane daha. Al kafana. Hayır. Nereye git lan? Yere git. Senin ağzını burnunu kırarım ha. Nereye git lan şuradan.
Gel ulan buraya. Al sana al. Ben kaçmıyorum oğlum sizin gibi. Sizin gibi random da oynamıyorum bu oyunu. Yani random oynuyorsunuz duellalarda. Al kafana. Al bunu da. Al bunu da. Cadı güzel ya. Cadı oynanır. Evet arkadaşlar, cadı P V P'de oynanır. Kardeşimize de buradan söylüyoruz. Bunlar da kendisi belirtmişti. Abi cadı oynar mısın diye. Cadı oyna kardeşim. Cadı güzel bir karakterdir. Fakat ben Warrior karakterini sevdiğim için, daha doğrusu Berserker, bu da Warrior sayılır da savaşçı olarak gözüküyor. Benim karakterim bu. Ben bu karakterle oynamayı daha çok seviyorum. Evcil hayvanımızı bir, bir besleyelim. Karnı acıkmıştır. Buna da atılım yapacağız. otuz beş level yaptık ama atılımını bir türlü ayarlayamadık. Günlükleri bırak. Bakalım eşyalarımızı bir düzenleyelim. Silahımızı yetmiş artı üç yaptık. Armoru kaz, armoru arttıracağız. Burada ne vardı? Evet, biraz parlatıcıya ihtiyacım var. Parlatıcımız var mı? A S bas bakalım. Evet, saçma sapan şeyler verdi gene her zamanki gibi. Zırh nerede basalım? Toplu seçimi seçelim. A'yı, B'yi hepsini bas. Evet, biraz bu aralar parlatıcı sıkıntısı yaşıyoruz. Bunları da bas. Biraz parlatıcı kasma zamanı gelmiş. Toplu satmayı genelde kullanıyorum. A'ya kadar satıyorum ben. Genelde. Evet, parlatıcı lazım. Ne bu? A, ya bir de S ver şunları ya. Bu kadar mı verdin? Daha yok mu? Ver. Bugün şu beş altı kere de şu kemeri L'ye basmaya çalışıyorum. Basamıyorum. Bakalım bugünkü denememizde olacak mı? Neredeydi o bastığımız S artı? Heh, şu. Tamam, bunu yükselt. Evet. Bas. Tamam. Şimdi kemerimizi basacağız. Evet, art, yüzde otuz şans da çok düşük ya. Bunun şansını arttıracak bir taş varmış da onu daha çözemedik nerede oldu. Yeterli birim taşı yok. Daha fazla satın almak ister misin? Nerede bu taş ya? Tabii. Paralı yer. Ucuz olmaz. Bakalım gene basmayı deneyeceğiz. Olursa. Yedinci kez basacağım bu arada. Ha, bir arkadaş şey demişti bana, bir saniye. Bir şey basarken taşları çıkar demişti. Onu dinleyeceğim. Aklıma geldi şimdi. Demek ki bir şey biliyor ki öyle yap dedi bize. Bakalım. Oyna sakallarınla oyna. Bıyığınla mıyığınla oyna. Burnunla oyna. Ondan sonra basayım. Evet, bir kere burnuyla oynadı. Benim normalde totemim iki kere burnuyla oynaması. İşte bu oyunda böyle inançlara sahip olduk. Ne yazık ki. Şanslar çok düşük olduğu için. Tamam, bastık. Olmadı galiba.
Ha, ya, ha, ha, gidiyorsun. Sekizinci kez basacağım seni. Bunu da yakalım. Bu sefer bir kere burnuyla oynadığı zaman basacağım. Bir kere oyna burnunla. Oyna lan. Aa! Oldu zannettim lan yukarıda yazı çıkınca. Tüh. Var mı? Daha yok. Parlatıcı lazım. İşte. Versen ne olur değil mi arkadaşlar? Vermiyor işte. Vermez abi. Nerede o eski şanslar? O eski şanslar nerede bu oyunda? Çatır çutur bastığımız günler o geride kaldı. Kemer. Son kemerim mi? Ha, da haftalık parça birleştirme görevlerini de yapıyormuşuz otomatikman. Evet, bir tane daha çakalım. E artık ol ya. Üçüncü deneme. Oyna bakayım burnunla. Tamam, sağ ol. Gene mi olmadı? Abi bu ne ya? Bugün şansımız yok. Zaten hiç şansımız olmadı da. otuz beş milyon gold gitti. Heh, gitti. Teşekkür ederim oyun. Gene benim tüm oyun şeyimi, şevkimi kırdığın için. Bir tane daha kalmış. Bunu da basalım. Dördüncü de olur diye düşünüyorum. Parlatıcı. Biraz parlatıcı kasmam lazım bu aralar. Evet, parlatıcımız kalmamış herhalde. Bu ne? Vardı az önce. Neyse, buradan mı çıkar mı? E işte. Evet, parlatıcı kasma zamanımız gelmiş. Biraz parlatıcı kasmamız lazım. Neredeydi ki? Son kemerimizi de basalım. Evet, bunu da basalım. Artık bunda da ol ya. Yeter ama yani. Bak, videoyu yalan ettin ha. Şöyle yapayım biraz. Hadi bakalım. Oyna bakayım burunla. Aferin sana. E, yuh be kardeşim be. Yuh be. Ya bırak ya. Tamam. Bugün gördünüz işte arkadaşlar. otuz beş milyon gold gitti. Kaç kere? altı yedi kere bastım herhalde. Oyun bugün bana göre şanssız. Zaten güncellemeden beri hiç haz etmedim. Gelmiş, kanat gelmiş. Kanat gene gördüğünüz gibi A artı S artı artı. Yani gene S artı artı verme şansı yok. Güçlü girişimiz vardı biliyorsunuz. Bu güçlü giriş de işte bakalım bir şeyler verecek ama. Oo, kaç gün sonra verecek, neler verecek. Bir guild kuracağım. Lonca kuracağım. Loncayı bu loncadan çıkacağım. Toplu şekilde hep birlikte oynayalım. Loncamı kuracağım. Bu loncadan ayrılıyorum. Videonun içerisinde loncayı oluşturuyorum. Ne yapabiliriz? Cengo Bro. Cengiz Bro diyelim. Evet, Cengiz Bro. Evet, Cengiz Bro kullanılmıyormuş. Cengiz Bro, Cengiz Bro loncamızı kurduk. Loncamıza gelin. Loncamızı güçlendirelim. Hem arkadaşlıklar kuralım hem sohbetler kuralım. Hep birlikte oynayalım. Kendi karakterlerimi de buraya geçireceğim zaten. Gördüğünüz gibi Cengiz Bro loncamızı oluşturduk. Biraz geç kaldım bunu oluştururken. Aklıma şimdiden geldi. Loncamıza bekliyoruz bir seviye ama bunu her türlü yürütürüz, ilerletiriz diye düşünüyorum. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.